Veya İstanbul'da gelip burada çok kısa dönemlere bir eğitim alarak bir tane değil en az 15-10 kişi ne kadar genç varsa hepsine eğitim verilerek hepsinin bilinçli olarak orada hizmet vermesi daha uygun olur. Burada ne devleti ne hükümeti ben kesinlikle suçlamam. Çünkü sen eğitim alacağın bir yer var. Cemevi diye bir yer var. Cemevler bizim ibadethanemizdir. Orada aslında bu eğitimler alınırsa köyde de burada sorunlar da ortadan kalkmış olur.
Sevgili Turan kardeşim, şöyle şimdi biz Alevilerin vergisiyle sistemi devam ettirdiğimiz bu Türkiye Cumhuriyeti'nde camiler statüsünü tanıyıp cemevlerin statüsünü tanımayan bir sistemle karşı kaldığım için şimdi cemevlerimizin tabii ki böyle bir eğitim vermesi gerekir, bizim de talepte olmamız gerekir ama şimdi bizi ikinci sınıf vatandaş konumuna attıkları için bizim bu alanda açıklarımız çok oldu.
Ama şimdi yok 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 şu anlamda söyledim. Bunu sen <clears throat> şimdi sen bunu devletten, valilikten beklersen onlar sana İslamiyet'in verdiği kurallar doğrultusunda sana öğretir. Ama benim öğretim ve inancım gereği cemevlerindeki öğretim benim önceliğim olması gerekiyor.
Biz de onu istiyoruz.
O yüzden cemevlerinde bu eğitimler alınırsa o zaman bu sorunlar ortadan kalkmış olur. Her ne kadar cemevlerimiz Kültür Bakanlığı'na bağlansa da ben inanıyorum ki yine bak program başında da söyledim, tekrar söylüyorum.